Bakalım.
Antalya'nın Muratpaşa ilçesinde sağlık personeli Rukiye Cop'un iki çocuğundan en küçüğü olan yedi yaşındaki Umutcan Kılıç'a bir yaşında kas hastalığı olarak da bilinen S M A tip iki teşhisi konuldu. Teşhis öncesinde yedinci aya kadar emekleyebilen, hatta erken yürüyeceği düşünülen Umutcan'ın sekizinci aydan itibaren hareketlerinde kısıtlanmalar meydana geldi. Bunun üzerine anne Rukiye Cop hastane hastane gezerek oğlunun hastalığının tespit edilmesi için yoğun gayret sarf etti. Oğluna konulan S M A tip iki teşhisi sonrası Rukiye Cop pes etmeyerek çocuğunun yürüyebilmesi için fizik terapi merkezlerinde çaba sarf etti ancak sonuç alamadı. S M A tip iki hastası Umutcan, annesiyle doktorların beş yaşına kadar yaşayabilir diyaloğunu duyunca annesiyle aynı tarihte olan doğum gününü bir yaşında konulan teşhisin ardından hiç kutlamadı. Sağlık Bakanlığı'nın hastalık için umut olacak ilacı onaylamasının ardından ailenin ümidi tekrar yeşerdi. Umutcan ilerleyen zamanlarda S M A hastaları için belirlenen kriterleri tek tek geçerek dördüncü dozu kullandı. Aradan geçen beş ayda Umutcan'ın fiziki gelişiminde olumlu gelişmeler yaşandı. Şu anda beşinci dozu almak için bekleyen Umutcan'ın hikayesini gören Yozgat Bozok Üniversitesi Sosyal Bilimler Mesleki Yüksekokulu Radyo Televizyon Programcılığı Öğretim Görevlisi Batuhan Kalaycı ve öğrencileri Umutcan için bir belgesel çekme kararı aldı. Annesiyle birlikte Umutcan'ın hayatını ve yaşadıkları sıkıntıları konu alan belgeselin çekimlerini evde ve dış ortamda sürdüren ekip dört günlük bir çalışma ile çekimi tamamladı.
Dışarıya çıkmak nasıl? Güzel, çok iyi. Ne zamandır çıkmıyorsun sen dışarıya? Üç aydır mı? Çok uzun olmuş değil mi?
Antalya'ya iki ay önce görme engelli ve Down sendromlu çocukların belgeselle kısa filmlerini çekmek için geldiklerini ifade eden öğretim görevlisi Batuhan Kalaycı, internette rastladıkları Umutcan'ın hikayesini görünce belgesel çekme kararı aldıklarını söyledi.
Antalya'da öğrencilerimle film kampı projemiz için gelmiştik. İki aydır Antalya'da görme engelli çocuklar için, Down sendromları için belgeseller ve kısa filmler çekiyoruz. Umutcan'ın hikayesini de internette gördük. Ve bu haberi görünce hemen Rukiye Hanım'a ulaştık internet üzerinden. O da sağ olsun bizi kabul etti. Biz de hem S M A hastaları açısından toplumsal bir farkındalık oluşturabilmek için hem de Umutcan'ın hikayesini ulusal ve uluslararası bütün izleyici kitlesiyle izleyici kitlesine ulaştırabilmek için böyle bir belgesel çekmeye karar verdik. Belgeselimizin adı Sana Masal Anlatmıyorum. S M A hastalarını böyle sinematik bir dille anlatmaya çalıştık, açılımına ekleyerek. Bu belgeselle amacımız S M A hastalarına dikkat çekmek. Sadece ülkemize değil, bütün dünyada S M A hastalarına dikkat çekmek. Aynı zamanda toplumsal farkındalığı elimizden geldiği kadar arttırmak. Üniversitemiz adına böyle bir çalışmayla yap-, yapmak istedik. Uluslararası, ulusal ve uluslararası bütün film festivallerinde Umutcan'ın bu belgeselini festivallere göndermeyi arzu ediyoruz. Ve ilerleyen süreçte bu sene geciktik ama Adana Altın Koza, Antalya Film Festivali mesela Şubat ve Mart ayı döneminde Cannes Film Festivali var Fransa'da düzenlenen. Oraya da dahil olmak üzere birçok festivale Umutcan'ın bu hayat hikayesini, bu belgeseli insanlara umut vaat eden ve yardım elini, o yardım ağını uzatması için insanlara, onları teşvik eden bir belgesel olacak. Film festivalleri aracılığıyla da insanlara bu belgeseli göndereceğiz, izleyiciye ulaştıracağız. Daha sonra da belki işte T R T gibi, T R T belgesel kanalı dahil olmak üzere televizyon programlarında, televizyonda belki yayınlamak isteriz.
S M A hastalarında kriterin kaldırılması gerektiğini vurgulayan Rukiye Cop ise Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk'un spinal musküler atrofi hastalarının sağlık uygulama tebliğine tabi ilaçlarının daha önce olduğu gibi temin edileceğini açıklamasının ardından mutlu olduklarını ve Umutcan'ın beşinci dozu almak için beklediğini söyledi.
İlaçla ilgili gelişmeler var. Dün e, bakan açıklama yaptı. Artık S G K e, anlaşmayı yapmışlar. İlaç kurumu, ilaç şirketiyle bir anlaşma sağlanmış.
Hı hı. Eğer alırsa beşinci dozunu alacak.
Beşinci dozunu alacak. E, bütün evraklarımızı hazırladık, gönderdik.
Hı hı.
Her şey tamam. E, ilacımızın gel- gelmesini ve almasını bekliyoruz. Şöyle Batuhan Bey e, bana ulaştı. Bir belgesel e, çekmek istediklerini söylediler.
Hı hı.
Ben S M A ile ilgili olumlu her şeye varım. Her şeyi desteklerim.
Hı hı.
E, çünkü bu bizim çocuklarımızın hayatı. E, böyle bir e, izlenip de geçilecek bir durum değil aslında.
Hı hı.
E, bazı insanlar bizim hayatımızı görüyor, üzülüyor, ağlıyor, geçiyor. Ama biz o hayatı yaşıyoruz ve yaşamak zorundayız.
Hı hı.
E, nasıl anlatayım? Bu bir e, gerçek. Bizim çocuklarımız çok mutlu, çok e, genelde böyle güler yüzlü oluyorlar, hayata bağlılar, hayatı çok seviyorlar, yaşamayı seviyorlar, e, mücadele ediyorlar. Yani küçücük e, vücutlarında taşıdıkları kocaman şeye rağmen e, bazı insanlara göre daha mutlular. Ufak tefek şeylere sorun etmemeyi öğreniyorlar. E, hayatın daha güzel olduğunu, bir nefes alıp verişin e, ne kadar önemli olduğunu ben daha iyi anlıyorum. Ben anlıyordum ama çocuktan sonra daha çok iyi anlıyorsun. Sabrı öğreniyorsun çocukla birlikte. Bunu herkesin görmesi gerekiyor. Bu belgeselde bunu daha geniş kitlelerin görmesini sağlayacak.
Çekimler sırasında oldukça heyecanlandığını söyleyen Umutcan ise belgesel çekilirken çok eğleniyorum diyerek belgesel ekibine teşekkür ettiğini söyledi.
Mutluyum.
Heyecanlandın mı?
Heyecanlandın mı?
Heyecanlandım. Ha, bütün kanallar herhalde.
Kendini televizyonda izlemek hoşuna gidiyor mu?
Evet. Belgesel çekilirken çok eğleniyorum. Onlara da çok teşekkür ediyorum.